Hı?
Ben bilmiyorum.
Dostum bu otobüs mü?
Bitir. Otur.
Dostum binemedim. Beni otobüs al dostum. Bizi gezdir. Hadi dostum bizi gezdir. Tamam kasaba. Dostum bu ne ya? Kasabaya mı dedi? Kasabaya dedik, bizi otobüsten indirdi ya. İlla şiddet mi uygulayalım dostum? Bak buradan seçebiliyoruz.
Evet.
Orman. Ah! Emirhan ormana getirdi otobüs bizi.
Evet.
Ormana getirdi dostum. Dostum bunlar kim?
Hadi ormanı gezelim.
Kesebiliyoruz mu?
Gezelim gezelim.
Tamam. Gezelim o zaman ormanı. Dostum ağaç da kesilmiyor. Burada kesici alet var mı dostum? Dostum burada bir şey yazmıyor ya. Eşya yapmadan. Doğa diyor, taş diyor, bilmem ne diyor. Ben anlamadım Emirhan. Dostum ormanda bizi yiyecekler. Dostum burada nehir mi akıyor? Yo, yolmuş burası. Çok ilginç ya. Şuradan aşağı koşacağım. Otobüs kardeş. Otobüs kardeş bizi başka yere götür. Ben burayı sevmedim. Orman.
Köprüye bakalım.
Köprüye mi?
Evet.
O yukarıya mı?
Evet.
Tamam bizi köprüye götürsün o zaman.
Köprüye.
Binemedim dostum, binemedim.
Biz kardeş köprüye gidebiliriz. Çok yakın.
Çok mu yakın?
Otobüsün arkasında.
Dostum bir dakika, kasabaya. Evet. Bir daha binelim. Köprü. Köprü lan. Köprü lan. Dostum bizi çiftlik diyor.
Ah, sakın sesme.
Dostum buraya bir yere geldik. Burası neresi? Hayvan var mı burada? Dostum koyun varsa kesebilir miyiz? Dostum hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece köyü geziyoruz burada. Biz bu köyleri kendimiz mi yapmamız lazım yoksa Emirhan?
Ben bilmiyorum.
Emirhan buradan bir şey çıkıyor bak. Siren kafa mı?
Evet. Evet.
Dostum siz ne yapıyorsunuz burada?
Hasta alalım.
Aşağı mı atlayalım? Burada lavlar var mı?
Kırmaya çalış.
Dostum kırılmıyor bunlar.
Dur, dur şunu ses belki bununla şey ay boş yeri.
Bunu mu? Bu. Boş yeri mi?
Evet ha.
Yumrukla mı kıracağız?
Şimdi, evet yumruk.
Dostum yumrukla da kırmıyor.
Evet.
Dostum burayı nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Dostum bir dakika.
Baba ben artık video izliyorum.
Hı.
Ben artık yokum.
Yok musun?
Evet.
Ama gelmen lazım dostum.
Niye?
Dostum buraları kırabiliyoruz bak.
Evet.
Dostum çukura düştük dostum.
Dostum mahvet edelim inşaatı. Şu arabayı kirelim paramparça edelim.
Burayı mı?
Evet. Bu arabayı.
Dostum ne oldu bunda? Dostum gel buraya. Dostum arabayı.
Arabayı paramparça et.
Dostum o arabayı mahvedeceğiz. Dostum bu arabayı mahvettik biz. Dostum hepsini kırdık, paramparça ettik dostum.
Evet.
Dostum ne oluyor? Yoruluyor.
Sahibi görmeden gidelim.
Kaçalım mı?
Evet.
Aa, camını da kırdık. Dostum bunların hepsi kırıldı dostum.
Şimdi komu kal, komu.
Kumu kazalım mı?
Aşağı inip bir yer alayım.
Dostum aşağı düşüyoruz. Dostum yerin çok altına gidiyoruz dostum.
Dostum ağacına gidip elmas alayalım.
Dostum merdiven yapmamız lazım kendimize.
Elmas alayalım, elmas.
Elmas çıkar mı?
Evet.
Bir daha kaz o zaman. Dostum çok kazarsak ama nasıl çıkacağız oradan? Hı? Uçabilir miyiz geriye? Elmas yok dostum, baksana çok yukarıda kaldı. Buraya çık.
Üstünü kazman lazım.
Dur dostum dur. Bizi çok derinlere kazdırdın. Merdiven gibi yapacağız burayı.
Üstünü kazdan ama.
Dostum niye böyle yaptın bizi? Dostum ah dostum. Şimdi merdiven gibi buradan çıkmak zorunda kalacağız. Dostum tek tek nasıl çıkacağız böyle Emirhan?
Evet.
Çok zormuş. Baksana merdiven gibi yaptık. Dostum ben çok zorlanıyorum bu oyunda ya. Sen bu kadar zor olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyorum.
Dostum iki kat yapsak aslında daha iyi. Şöyle. Dostum evet yetişiyoruz.
Yetişiyoruz.
Dostum az kaldı. Bir daha da aşağı inmeyelim. Çok zormuş.
Aşağı düşersek mahvoluruz.
Evet. Dostum çıkamadım. Dostum çıktı evet. Bir daha inmeyelim.
Dostum kula bakalım be.
Dostum çok yüksek burası.
Zıplarsan düşme.
Dostum niye zıplıyor bu?
Dostum öyle düşme. Dostum.
Dostum çok yüksek. Kaç.
Kaz, kaz.
Dostum burasını da kazmışız yanlışlıkla. Kaçalım buradan. Çünkü bu iş makinesini mahvettik. Bunu sürebiliyoruz mu?
Bilmiyorum. Sürmeye dene.
Dostum seni sürmek istiyorum. Sürebiliyoruz mu? Dostum iş makinesini sürmek istiyoruz. Bunu nasıl süreceğiz?
Evet.
Bunu nasıl süreceğiz dostum? Her şeyi parçalıyoruz sadece. Kaçalım buradan.
Maden bulalım maden.
Maden mi?
Evet.
Otobüs nerede? Otobüse binmek istiyorum. Dostum otobüs nerede?
Ormanda çok delik var.
Dostum bunları dövebiliyoruz mu?
Dene.
Dostum kayboldu. Dostum ne yaptık onu biz?
Yedi geldi.
Yedik mi Minecraft'ta? Bunları yiyoruz arkadaşlar. Aman tanrım, bir daha yedik. Pisolidis seni de yerim. Dostum bu kimmiş? Bunun tipini değiştirelim dostum, bu olsun. Tamam mı? <laughs> Bak o oldu.
Evet.
Dostum bu makineler ne böyle? Burası ne böyle?
Evet ya.
Orman ağacı kesebiliyoruz mu?
Ne?
Emirhan ağacı kesebiliyoruz mu?
Gezebiliyoruz artık çünkü gidebiliyoruz.
Evet. Hadi biraz hızlı koşup ağaç keselim. Ağaç kesmek de zor. Dostum buradan ne atıyor böyle?
Evet.
Dostum şu makineye bak, çalışıyor çok güzel. Şunları keselim mi?
Tamam. Mesela dur bu elmas.
Ne?
Dur. Avuç toplayalım, avuç var.
Havuç mu? Nasıl topluyoruz havucu?
Evet. Dur. Orada kilis var. Oraya.
Dostum havuç topladık.
Dostum. Azıcık oradan atlamıyor. Dön bir dön. Ana.
Dostum havuç ektik, gördün mü? Bunları toplayalım. Bak dostum biz çiftçi olmuşuz galiba.
Doğmuş olanın oluyor.
Dostum bak burada.
Yedi. Yiyor.
Dostum havuç yiyoruz. Dostum biz niye yukarı çıktık?
Evet.
Dostum biz uçuyoruz. Drone muyuz yoksa biz? Emirhan biz drone olduk galiba.
Evet.
Aman tanrım dostum. Aşağı indir bizi dostum.
Dur bu gidelim ormana.
Ormana mı?
Evet, ormana gidersek
Nerede oğlum orman?
orman arkada.
Burada.
Evet.
Dostum uçabiliyoruz ya. İnanamıyorum. Havuçla uçabiliyoruz mu yoksa?
Denize gidip balık toplayalım bak.
Balık var mı orada?
Vardı. Çok derin ama.
O zaman denize. Denize gidelim dostum. Dostum denize gidiyoruz. Dostum in aşağı. Evet indik. İn dostum.
Dostum suyun içine giremezsin, boğulursun.
Dostum bloğu da aldık.
Bloğu nasıl fırlatmak?
Dostum buraya bırakabiliyoruz mu?
Fırlattık.
Dur aşağıda.
Dostum buraları çimlendirelim.
Evet. Bir şey eksinler buraya.
Evet dostum. Buraya ne yapalım? Bundan yapalım. Dostum kendi resmimizi koyduk.
Evet.
<laughs> Bu kendi resmimiz değilmiş dostum. Sadece resimmiş.
Evet.
Her yere resim yaptık dostum. Buradan gidelim artık. Dostum biz uçabiliyoruz. Hayalet mi olduk yoksa Emirhan?
Ağaçı delelim.
Ağacı mı?
Ağaç kıralım.
Dostum ağacı kestik dostum. Dostum her yerini parçaladık.
Dur ağaç parçalayalım. Elma çıkabilir. Elma. Ağaçı delelim.
Dostum çok hızlı gidiyoruz. Ağaca mı geleceğiz?
Evet, Timanelini sal. Şey çıkabilir elma.
Nerede dostum? Elma falan yok.
Ha, oralar oradan.
Bunlara vuruyorum dostum.
Ama şansın varsa çıkıyor.
Dostum bu çok tehlikeli bir görev ya.
Şansın yoksa çıkmıyor.
Elma mı?
Evet.
Elma ağacı değil ki bu dostum. Baksana her tarafı talan ettik. Dostum bu nasıl bir şey böyle? Arkadaşlar Minecraft'ta daha elma bile bulamadık.
Evet.
Dostum bu meyve ağacı değil. Çiçek toplayalım mı?
Evet.
Bence çiçek toplayalım. Uçabiliyoruz zaten. Dostum bize çiçek ver.
Çiçek var mı? Ha vardı.
Verdi. Dostum verdi. Bak bunları buraya ekelim. Dostum her yeri bu ağaçtan ekelim. Gül çiçeğiymiş bu gül.
Doktor suyun içine bile ek.
Suyun içine ekelim mi dostum?
Tamam.
Tamam. Dostum suyun içine ekilmiyor, farkında mı? Farkında mısın dostum?
O zaman suyun önündeki çimene. Evet.
Buralara ekebiliriz evet.
Büyüsünler.
Dostum sen git. Sen git. Buraya gül ekeceğiz. Dostum çok güzelmiş.
Az önce girdiğini ayılar yiyor.
Evet dostum. Dostum suyun altına bile girdik. Dostum burası çok karışık.
Dur.
Balık var mı?
Dur. Vardı var.
Hani balık yok dostum. Resimlerimizin oraya geldik.
Oh! Evet.
Dostum bir daha suya gir.
Ama olmuyoruz bak.
Evet.
Sinirsiz kalbimiz.
Evet sınırsız. Kalbimizi sınırsız yaptık. Bu ne ya? Bu ne dostum ya? Kartopu attık.
Dostum biraz daha uçalım mı?
Tamam.
Daha başka yerleri nereye keşfedebiliriz? Dostum sen bu oyunu çok iyi biliyorsun. Bana da öğretmelisin. Dostum bu harita çok büyük Emirhan. Ben bulamıyorum. Burası neresi? Burası neresi dostum? Mezarlık mı burası? Dostum burası mezarlığa benziyor. Dostum siz nesiniz? Dostum! Mezarlıktan hoca çıktı.
Evet.
Dostum bize ne öğretecek bu?
Bunu öldürelim yiyelim.
Ye bunu. Yedik. <laughs> Dostum bunu yedik.
Evet.
Buraya çiçek ekelim mi dostum?
Tamam.
Dostum buraya hemen çiçek ekiyoruz. Ama buraya çiçek ekilmiyormuş. O zaman mı?
İşte kum lazım.
Buraya böyle değişik bir şey yapalım.
Aa, yapabiliriz tahtadan.
Buraya o zaman tahtadan ev yapalım. Tamam mı?
Evet, hem arabalar kesemezsin.
Evet. Arabaların yollarını kapatacağız. Dostum bu nereye gitti? Dostum hemen ev yapıyoruz. Dostum hemen buraya 1+1 öğrenci evi.
Bakalım ev yapmayı biliyorsun bu Minecraft'ta.
1+1 öğrenci evi yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Küçücük. Dogecoin gibi. Dostum burası kapı olur mu?
Bu onu
Tamam. Dostum kapı.
tam yolun ortasına yapıyorsun.
Evet. Burayı da yapalım.
Dostum kapıyı kapattım.
Dostum kapıyı buraya yapalım bence.
Tamam. Kocaman kapı olsun.
Evet. Dostum kapı böyle olsun. Tamam mı?
Tamam.
Buraya da.
Dostum burayı kapatalım.
Evet arkadaşlar, biz ev yapımına devam ederken oyunumuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını görmek için bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Arkadaşlara bir şey demek ister misin Emirhan? Evet arkadaşlar.
Bye bye.
Emirhan bay bay dedi. Duymamış arkadaşlar. Bir daha söyle.
Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.